Vallahi arkadaşlar şu an rüyada mıyım? Kimse beni uyandırmasın.
Ne olsun diyor. Ha? Peki.
Hekim burada mısın?
Abi sat şu arabaları, sat bir daire. Al otursun bir
Tamam. Tamam A V M'ye gideceğim. Tamam. Bir de ben neyle çıkmışım biliyor musunuz? Bakın. Dolmuşum. Ben çok sevindim ya. Ben çok dua ettim. Bu iki gündür Allah'ıma çok dua ettim.
on iki bin lira kaçırma abi. Çek.
Kimse yok ki araba taksi bakıyorum. Boş taksi yok mu abi? Chat hedefimden destek olmak isteyen var mı chat? Hakim, hakim, hakim.
Seni böyle atsam.
Ya şey ya abi ben taksi bekliyorum. Sıramı başkasına veriyorsunuz. Boş mu? Ben şuna bineceğim.
Bak sen
Ya benim kiram önemli. Ama hekim ne derse o diyorum ben de. Yeni çarşıya gidebilir miyiz?
Reisim on altıdan senin paranı aldım. Sen akşam bana iki tane kahve parası vereceksin.
Sesim geliyor mu? Hekim burada mısın? Hekim burada mısın? Tamam buradasın. Tamam sen ne diyorsun o? Burada herkes bir şeyler söylüyor. Tabii ki kiram ilk önemli. Ama sen ne diyorsan o yani. Mavi iş teşekkür ederim ya arkadaşlar, yemin ederim Allah kalbime göre de verdi. Gerçekten. Herkes beni eskiden beri izleyen bilir, tanır yani. Aynen öyle. Hakim ne diyorsa o. Tamam. Ben bir önce kurutma makinesi alayım. Tamam ay yıldız aynen öyle.
Ve şu an buraya bindi. Siz benim bir halimi görün. Şu anda.
Petrol ofisi
Ben neyle binmişim? Bakın. Yağmur, yağmur kim? Yağmuru engelleyin beyaz zambak diyor. Ya valla kafam üşüyor. Kafam kurutma makinem bozuldu ya. Chat kim benim hedefimden atarsa Allah razı olsun bin kere. Kahve tonları yapacağım zaten.
Ne tarafa gidiyor?
Ha, yeni çarşı.
Çarşı mı?
Ha, yeni çarşıya. Belki ben dedim şu markete kadar gidip kurutma makinesi alıp geleceğim. Ya ben ne bileyim oraya gideceğimi. Kuaföre git dedi. Mağazaya git dedi. Daha bir şey olmaz. Ben hep böyle. Bir şey olmaz yani. Arkadaşlar şöyle yapayım. Arkadaşlar hedefimden kim atarsa Allah ne muradı varsa versin inşallah. Ay kimi ya, teşekkür ederim sana. Kurban olurum ya. Ece Su değil mi? Chat hedefimden destek olmak isteyen varsa kim ne atarsa Allah ne muradı varsa bin etsin.
Arkadaşlar durakta iki yolcu var.
İyi, benim cüzdanım burada değil mi? Dur ben bakayım kartım yanımda mı? Yemin ederim var ya ben aksilik çıkmasın şu anda. Dur kartım burada mı? Değil mi? Benim kartım nerede? Ah buradaymış. Lara teşekkür ederim canım benim.
Çok mutluyum. Enerji. Evet. Sen ne taraftan gidiyorsun abi? Anladım. Önce bir kurutma makinesi alayım saçlarım.
Ulaşıldı abi. Var, otogar yok.
Şu an gidiyorum zaten. Valla bir tane hangisi olursa ona gideceğim. Ay. Aynen öyle Ahmet Mardin. Değil mi? Şu an herkes bana millet şok olmuş. Ben şu an gidiyorum. Çok mutlusun bugün. Çok mutluyum tabii ki de. Yani kirayı vermeyince böyle mutlu olacak mısın? Hekim burada mısın? Göremiyorum seni. Burada mısın? Ben kimine yazdığım umurumda değil ki. Hakim Hekim.
Arkadaşlar durakta bir yolcu var. Arabalar geldi. Durakta aracımız yok.
Hakim burada mısın?
Hayır, sarı yapmayacağım. Ben esmerim, sarı yakışmaz. Bir tane şey esmerim ya, kapalı sömre yapacağım. Bir tane resim var, ona göre yapacağım. Makyaj, makyajla mı yapayım? Ben kapalı sombre yapacağım. Hakim bu ya, gelir birazdan, o buradadır. Adamın üzerine bir sürü bir sürü bir sürü bir sürü beni kötülemek için yazıyorsunuzdur. Eminim ama hakim sizin dediğinize bakmaz. Çünkü ben onunla konuştum. O biliyor her şeyi. Gri siyah aynen. O tonlardan yapacağım. Yo ben esmerim ya, bana... <coughs> Ya burada bir tane kuaför vardı.
Arkadaşlar durakta iki olacak.
Vallahi hakim kimin ne olduğunu, hakim de çocuk değil yani sizin o sözünüze baksı. Gidip adamın üzerine böyle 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 beni kötüleyin.
Bak üç olacak. Aracımız yok şu an.
Kötüleyin. Allah sizin o yaptığınızı görüyor.
Konuş merkez. Anlaşıldı konuş.
Ben konuştum onunla zaten. Aa kuaför. Burada durabilir misin? Abi birazdan geliyorum. Şuraya bir sorup geleyim. Merhaba. Ya benim saçıma A kaynak da mı var? Ne kadar?
Ustamız yok şu anda burada.
Tamam, saç boyuyor musunuz?
Onunla da ustamız ilgileniyor.
Şu an ustanız mı yok?
Evet, saçlı.
Gelebilir mi?
Yani iki üç saat anca gelir.
iki üç saatte. Peki saçımı boyayabilir mi?
Kendisi geldiğinde ona görüşürsünüz.
iki üç saatte. Başkan kuaför var mı?
Yukarıda var, aşağıda da var.
Gebze'de de güzel kuaför yok. Yok, kaynak yapmayacağım. Yok, randevu almadım ben. Ben nereden bileyim ya? Tekrar gidelim. Ya desin desin, boş ver.
Devam edebilir miyiz? Yok, kaynak yaptırmayacağım. Kaynak saçımı batırdı, mahvetti. E, Buse Allah'ım. Valla. Allah'ım sen beni kem gözlerden koru. Aa hekim burada mısın? Tamam. Sen ne dersen o. Biliyorum senin şu an özeline var ya. Beni kötülemek için neler neler yazıyorlar. Sen çocuk değilsin ki sen onların dediğine bakacaksın. Onlar kıskançlıktan yazıyorlar. Sen onların dediğine bakmıyorsun zaten, biliyorum. Çok teşekkür ediyorum, sağ ol. Beni burada bilen bilir zaten eskiden beri. Allah'ım rüyada mıyım şu anda? Üfle kuaför nerede oluyor? Teşekkür ederim hekim. Çok sağ ol. İyi ki varsın. İyi ki seni tanıdım. İyi ki de seni tanıdım. Keşke Pendik'e pen, keşke Pendik'e gelseydin, yanımda olurdum. Tanıdık kuaför çok uzun. Pendik'te bir sürü kuaförler var işte. Keşke oraya gitseydi. Keşke Pendik'e gitseydi. Keşke Pendik'e gitseydim. Ben kurutma makinesini alacaktım. Ben de çok mutluyum. Yok, kapalı sombre rengi yapacağım. Abi saçlarım baksanıza yıpranmış. Pendik uzak değil aşkım, git. İşte Pendik'e keşke gitseydim.
Şu an trafikteyim. Ben şu an kuaför bakıyorum ayrıca de. Hayır.